İstediğin oldu oğlum. Dedenle gidebilirsin. İçim yanıyor. İçim yanıyor ama seni kaybetmemek için senden vazgeçtim.
De hadi evimize gidelim aslanım.
Oğlum, elim her zaman üstünde olacak. Ben senin annenim. Hiçbir belge, hiçbir kanun bunu değiştiremez.
Dedesinin aslanı. Evde ziyafet var. Ananlar bekler. Hadi.
Bir şeye ihtiyacın olursa ben hep buradayım, tamam mı?
Kapıda nöbete duracağız sandım. Kerata. Hadi atla arabaya.
Öyle kalırsın Gülperi. Kiminle aşık attığını bil. <laughs> Daha dur Hasan'ım. İşte böyle tek tek alacağım kardeşlerimi. Bir ay. Bir aya kalmaz evimizdeyik inşallah. Artık ben emekli olurum, sen de işlerin başına geçersin.